Merhabalar, bugün sizlere tasarımı henüz tam tamamlanmamış bir parça üzerine yapılan CAM operasyonlarını nasıl parçanın son haline güncelleyeceğimizden bahsedeceğim. Bundan bahsetmeden önce bunun avantajlarından bahsetmek istiyorum. Şöyle ki örneğin bir parça tamamlanmış da olabilir tasarımı ve üretim esnasında bazı sorunlarla karşılaşılabilir. Ve daha sonrasında parça revize edilmiştir. Örneğin bir radüs kırılması, pah kırılması gibi işlemler gerçekleştirilmiştir. Veya parçanın boyutları değişmiştir. Ve sizden de ne istenir? Bu parça üzerinde yaptığınız CAM operasyonlarını revize edilmiş parçaya da güncellemeniz istenebilir. Şimdi kullanıcıların bu noktada yaptığı şey aslında nedir? Operasyonları kopyalayıp bu iş parçasının altına yapıştırmaktır. Ama bunun NX'te daha kolay ve daha iyi bir çözümü var. Bugün sizlere onlardan bahsedeceğim. O da nedir? Öncelikli olarak bu part 1'de yer alan parçamızı, operasyonları yapıyoruz. Fakat bunu yapmadan önce aslında şunu yapmamız gerekiyor. Nedir o? Şurada bakın Assembly Navigator'da Part 1 PRT adlı klasörün montaj ismi de Part 1 olarak görünüyor. Ve benim Operation Navigator'da yaptığım tüm operasyonlar aslında bu Part 1'in de içine ne oluyor? Gidiyor. Ve ben aslında şunu yapmak istiyorum. Bir Part 1 setup dosyası oluşturup, ana montaj dosyası oluşturup bu Part 1'i de onun bir komponent olarak göstereceğim. Ve komponent değiştiğinde operasyonlarını da kendini o şekilde güncelleyecek. Ne demek istediğimi kısaca anlatayım. Öncelikli olarak parçamda herhangi bir operasyon olmadığında yapmam gerekeni söylüyorum. File New'den, datam tasarımdan bana geldi. File New'den CAM ortamına geçeceğim. Manufacturing'de Relationship kısmını Standalone Part'ta bırakırsanız yeni boş bir CAM sayfası açmış olursunuz. Fakat Reference Existing Part'tayken Part 1'i baz alarak bir setup dosyası oluşturmuş olursunuz. Bakın Part to Reference Part 1 ve ismi de Part 1 Setup alt 1 olarak karşımıza çıkıyor. OK diyorum. Şimdi buradaki fark ne? Hemen onu inceleyelim. Öncelikli olarak şurada Assembly Navigator'da bakın Part 1 Setup 1 bir ana montaj parçam oluştu ve Part 1'de onun komponenti olarak karşıma çıkıyor. Şimdi bu noktada operasyonlarımı ben buraya geçirdiğimde aslında operasyonum aynı zamanda Part 1 Setup'ın da içine kaydolmuş olacak. Şöyle ki Cavity'min operasyonunu kopyaladım. Part 1 Workpiece'in Part 1 Setup Workpiece'in içerisinde Paste Inside'da yapıştırdım. Ve burada parçamı tanıtıyorum. Operasyonumu tekrar bir hesaplatıyorum.
Gördüğünüz gibi aynı parça, herhangi bir fark yok operasyonda. Zaten bir fark beklemiyorum. Fakat güncellendiğinde parçamın tasarımı ne yapmam gerektiğinden bahsedeceğim sizlere. Şurada yer alan Part 1 ana klasörümü değiştireceğim Part 2 ile. Bunu da nasıl yapıyorum? Sağ tık Replace Component'la bu parçamı Part 2 parçasıyla güncelle diyorum. OK diyorum. Yes diyorum. Ve bakın parçamın ilk hali. Daha sonra parçamın revize edilmiş halini burada görüyorum. Ve burada da bakın Part 1 setup'ın altında Part 2'yi görüyorum. Tekrar operasyonun menüme geri dönüyorum. Ve Cavity Mill operasyonumda tekrar hesaplatıyorum. Gördüğünüz gibi yaptığım operasyon yeni parçama göre güncellendi. Tabii ben bunu tek bir operasyon içerisinde gösterdim ama 10 tane 15 tane operasyonda aynı şekilde sadece yeniden hesaplatarak yeni parçanıza güncelleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.